Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Survivor iki bin yirmi beşe üçüncü olarak veda eden isim Volkan'dı bildiğiniz gibi ve Volkan Survivor Panorama'ya konuk oldu ve Poyraz'la ilgili bazı açıklamalar yaptı. Poyraz'la ilgili soru soruldu. E, Poyraz'la oyununda oyunu bırakmak istedi mi? Herhangi bir söz verdi mi? Bununla ilgili Volkan'a sorulan soru sonucunda Volkan ise verilmiş bir söz olmadığını, herhangi bir anlaşmanın olmadığını, sadece ben e, gitmek istiyorum, motive olarak oyuna çıkmayacağım, sen rahat ol, oyununu oyna dedim. Herhangi bir söz vermedim, sadece motive olarak oynamayacağımı söyledim dedi ve e, üstelik de dedi atışlarımı çok e, kötü attım. Buna rağmen Poyraz evde yoktu ve iyi değildi, iyi oynamadı, yenildi dedi ve e, hatta Poyraz'la ilgili bir iddiayı da ortaya attı. Bu iddiaya göre de Poyraz'ın kendisini oyunu vermesi karşılığında haftalığını vereceğini söylediğini söyledi. Ben haftalığının ne kadar olduğunu dahi bilmiyorum. Kabul etmedim dedi. Volkan'ın iddiaları bu şekildeydi. Poyraz'ın kendisine para teklif ettiğini, haftalığını teklif ettiğini söyledi. Buna karşılık bu şekilde Poyraz'la ilgili iddiaları vardı. Poyraz'ın da bildiğiniz gibi daha önce katıldığında ise daha farklı söz verdiğini söylemişti. Oyunu, oyuna asılmayacağı konusunda. Bu şekilde iki tarafında konuşmaları böyleydi. Diğer gelişmeler için bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.